Ben bir giriş videomu yap. Evet merhaba arkadaşlar.
Salak ya.
Evet merhaba arkadaşlar, ben Derin lan bir sus ya. Bugün yanımda bir konuk var. Kendini tanı.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, benim adım Ali Emre. O kadar.
Bugün dünyanın en zor oyununu oynuyoruz.
Saçma sapan bir oyun, gereksiz bir oyun. Niye oynadığımızı bilmiyoruz. Bir arkadaştan gördük, oynamaya başladık. Öyle gereksiz gereksiz oynuyoruz. Şu an başlayalım oyuna. Oyun çok sinir edermiş. Bizi doğrudur, sinir eder tabi.
Sen konuş, ben konuşmayacağım. Oyun oynayacağım. Oy.
Salak gibi ölüyoruz şu anda.
Evet. Evet, geçmem lazım.
<laughs> Oyun aynı zamanda fizik kurallarını da çiğniyor. Onu da öğrenmiş olduk. Geç geç. Yukarı aşağı yukarı. Allah'ım ya. Olur mu böyle? Olmaz olmaz, böyle olmaz. Uçtu gitti çocuk.
Bir de sen dene, bir de sen dene.
Çocuk.
Hadi hadi dene.
O.
<laughs>
Ama az önce bir tanesi içinden geçtim, hiç algılamadı bile. Hiç oralı bile olmadı yani. Ya. Özel. Ya geçilmiyor.
Beyler gole bakın.
Evet.
Mehmet Aurelio topu pas attı bakın.
<laughs> Herkes ayrı bir kafa yani.
Bakın. Bakın. Bak bak. Baba. Oy! Son anda gittin lan.
Neredeyse neredeyse.
Son anda gittin.
Ama buranın geçmemi taktiği mu? Hep aşağıdan veya yukarıdan gelince. Yani şu gelince yukarı aşağı yukarı olmuyor.
Olmaz.
Yukarı.
Ben bitiririm onu.
Ya yaparsın yaparsın.
Ana bitirirsin.
Çık çık çık. İçinden geç. Hatırladım. Şurası olmaz. Sol. <laughs>
<laughs>
Şimdi şu geldi, yapamadım.
Evet. Bakın ben yukarı git. Bak ver yapayım.
Çekil çekil.
Yukarı git aşağı.
Ya çekil bir.
Ya.
Tamam hadi sen dene, sen dene, tamam sen dene.
Tamam hadi hadi.
Sen dene. Deneyen de kim la bunun adı neydi? Deneyen Deniz şu anda. Deniz hadi. Hadi. Deniz de beceremiyor.
O noktalara değmeyecek.
Deniz de beceremiyor. Deniz her şey çok ben yaparım ben ederim diyordu.
Yapma ya.
Hiçbir haltı beceremedi şu an. Rezil oluyor. Mal oluyor. Anca topu topu bir santim ileride. Salak salak.
Dur bir dakika, ben bir oyun.
Mal. Küs. Angut. Amele amele. Yok ki beyin yok yok. O nasıl gülmek ya, Allah kahretsin.
Abi bu fizik kuralı mı ya bu?
Senin gibi kanser mi olur?
Böyle kanal sahibi mi olur ya, Allah seni. Murat abiden gördük, çekmeye başlıyoruz. Kanal sahibi hadi. Hiç deneme bence de. 17 kere ölmüşüz, adam haklı ya, şimdi ne yapalım. 17 kere ölmüşüz.
59 skorumuz var kapı gibi.
Ya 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 oho ha oha oho öldük.
Şunu alacaksın bak şu sarı şeyi.
Biliyorum biliyorum ama o kadar kolay değil işte. Oy oy öldüm. Ben geçerim tabii. Ben yaparım da biraz zaman alacak işte. Yapamadım.
Nah yaparsın.
Yaparım. Şöyle geçerim böyle.
Bir de ben deneyeyim mi?
Gusül gücü. Bak gusül gücüyle hemen geçiyorum.
Oha.
Olmadı. Olmadı.
Ver ver bir, ver bir.
Gusüllü olaydık hemen geçerdik de gusüllü değil işte. Gene öldük.
Ver ya, ver ver.
Al sen ver. Sen dene. Geçeceği yok da işte mal mal denemişler. Bak çıkart seslere bak çıkar. Bak. Şimdi yakın alıyorum.
<laughs>
Bak 5 çocuk 5 yaşında. Birinci sınıfa gidiyor. Bildiği tek şey F2'ye basmak. F2'ye basıp kendinden Naruto izliyor. Manyak manyak çekiyor. İşte arkadan kafayı yedi şu anda. Gittileri patlatıyor.
Senin ağzına ağzına.
Böyle bir gerizekalı. Bir de 125 saniye süre vermiş. Sanki 125 saniyede geçebilirsiniz. 20 saniye hayatta kalıyor zaten. 120 saniye niye vermiş böyle? Gereksiz.
Abi 30 tane şeyi biz nasıl yaparız?
Bir dakika lan, o hepsi için. Lan bizim süremiz varmış.
Evet süremiz var, oynuyor.
Hoş, ben yapayım hemen, çekil. Ben bunların ağzına ederim ben buraların. Ben yokken siz yok.
Ha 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 ha.
Komik.
Sen onu alırsan da.
Yaparım.
Yap hadi.
Süremiz varmış bilmiyorum. Yani süremiz olduğunu bilsem ben bunların içinden geçiyorum. Hop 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 hop.
Oy geçiyorsun. Geçiyorsun. Geçiyorsun bir dakika.
Bug'unu buldum lan. Hop ha, oh, ha. Lan bu ne lan? Oha. Şunlar, şurada bir boşluk oluşuyor. O boşluktan geçemiyoruz tabi.
Ver ver ver, ben onu yaparım. Çok iyi ayarlarım.
Dur dur dur. Olmadı, yine de olmadı. İçimizden geçiyorlar. Olmuyor.
Ver ver ya, ver ya.
Evet, bir de kendisi denesin mal.
Geliyor.
Bir bok yapamayacak. Hayır, yapamayacak. Kesinlikle yapamayacak bence. Bence biz o gelmedi.
Uy, az kalsın geçiyordum.
Aa evet. Tam dönüşte geçmek yerine bir sağdan bak, sol taraftayken oradan içine girmeye çalışıyorum.
Evet.
Tam dönüşteyken geçilmiyor. Şimdi geri döneceğiz. <laughs> Ah döneriz biz. Ah döneriz bu zekayla. Bu zekayla bu yaşta.
Geçmiş ya, ben çok şekilden şekle girdi ama geçmiş tabi. Bu nasıl bir bölümdür ya?
Ne?
O üçünü birden alacağız. Bir tanesini alsak olmuyor mu?
Hayır.
Allah kop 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 kop. Ya ne beceriksiz adamsın ya.
Ya sen sanki yapay.
Yalnız bir de giderken saklanabileceğimiz, yani bir an durup bekleyebileceğimiz hiçbir yer yok.
Evet bu yüzden.
Tamamen geçmemiz gerekiyor yani. Hiç durmayacağız. Ve o bizden hızlı nasıl olacak?
Yeter.
Bak bak. Beyinsiz almadan geçti. Bak bak bak. Ya ver ben yapayım bak.
Ya yap hadi ya, yapabilecek misin?
Zor bölümler benden sorulur. Zor bölümler ben... Oğlum bizden hızlı ama bu eleman.
Evet o yüzden geçemiyoruz.
Bu eleman bizden hızlı. Olmuyor. Olmadı.
<laughs>
Olmuyor. Bu eleman bizden hızlı ama. Dur dur bak, işten alacağım. Ha, işten alınca bunları toplayayım ama işten alacağım.
Aa teker teker.
Olmaz, teker teker olmaz. Ya bir git sen, çek gibi git.
Çekirge.
Ya, 7. sınıf bebesi. Bu bak şu konuşan kişi şu an bir geri zekalı. Tescilli. Tarım Bakanlığı'nın onaylı. Beyni yok.
Bakanlığından olaylı.
Şu an hayvan. Sen bir 3 saat beklersin. Yol git.
Diyorum gece 4'te kalkıyorum.
Şimdi sorun yemin ediyorum korkmuyorum.
İşte içi bilgisayar yasak olduğu için gece kalkıp
Geri zekalı vallahi bak. Bunu yaptığı espriye bak. İlkokulu tipi ilkokul bir şey. Doktor kendi haline bırakın dedi dedi.
Süremiz bitiyor.
Al yap, al yap. Deniz. Deniz Deniz gel yap Deniz. Deniz çok bir bok.
Ben işte ağzım değdim. Acaba o çocuk ne yapıyor ben yokken mikrofona? Şu an namusum içimde bu saygı. Ben bunların evinde misafir.
Bilmiyorum.
Tamam bakalım. Neyse bakmıyorum.
Bakamayız.
Ya 0 saniye oldu, bir sikim olmuyor. Ben hiçbir heyecan kalmadı şu an. Bunu yapmaya dair.
Ay. Aa!
Aa geçtim, geçiyordum da. Zaten şey sarıyı almamıştım. Ama götüm yemedi onu almayı, o kadar yemedi.
Oy, son anda geliyor. Aa, ne zıplıyorsun abi?
Evet.
Çekiyoruz. Bu nasıl şey ya?
Bak şurada dinlenme var.
Şimdi
Ortalarda bekleyebiliyoruz. Bunların ortaları var ya, oralarda bekleyebiliyoruz.
evet, bakayım nereden geçiyormuş. Şurada geçmiyor galiba. Bak buradan geçmiyor. Şuradan da geçmiyor. Bak geçiyormuş. Tamam. Olmadı.
Biraz daha ileri gitmemiz lazım. Çok ileri, biraz daha ileri.
Yine olmadı. Orada bayağı bir ileri gitmemizi istiyor galiba. Evet. Oo oldu.
Uy, ama daha
Burada dinlenme yerleri var ama keşke kaydetseydi. Ben kaydeder diye düşünmüştüm.
ya kaydetmesi oğlum, en zor oyunu da kaydederim.
Yapma. Of, ne yaptın ya?
Abim tamam tamam lan, ne yapıyorsun lan?
Ya ne yaptın çocuk? Dur dur dur.
Dur ayarladım.
Tamam, sakin sakin.
Ha.
Oo. Buradan geçiyormuş mal gibi öldük. Şey kaydediyormuş. Puha puha puha. Ha ha ha. Oo, olmadı. Ha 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 olmadı, bu da olmadı.
Lan tükürme lan.
Dur. Kürtmeyeyim sen ciddi. Hayvan. Ben deniz yapıyorum buraları. Çünkü iyi kokuruz. Bu video ya salak mısın gerizekalı, ne var annem baban duyuyor gerizekalı öküz.
Söylüyor sarsın. Oğlum sen de öğreniyorsun.
Hayır.
Vurdu mu?
Çok bağırıyor. Deniz diye çocuk da derin çok bağırıyor. Şu sağdan duramıyorum ya sağda.
Abi oralarda niye bekliyorsun?
Demek ki yaklaşınca şöyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle kilitleneceğim burada.
O zaman
Kilitlenmedim, yapamadım da.
biraz geri gideceksin orada.
Buradan şöyle yaptım, şöyle yaptım, şöyle olmadı. Olmadı. Hiç sinirlenemiyorum.
Abi şimdi saniye kaldı ya.
Niye sinirlenemiyorum?
Ya saniye ne yap?
Sinirlenme.
Sen falan sahiplendirdin. Ben arkadaşım.
Yalan söylüyor.
Ama safra şeyini benim. Ölüyor beni.
Gerizekalı olduğunu bir kere daha kanıtladı.
Ne?
Şarap. İngilizce konuşuyor.
Ne?
Ben videoyu burada keseceğim. Bu şartlar altında daha fazla çalışamam.
Evet. Ben